Merhaba sevgili C E O'larım ve değerli hamsterlarım. Bugün para hakkında şaşırtıcı bakış açılarına ve kimi milyonerlerin kendi çekirdeklerini kendilerine saklamak için kullandıkları kurnaz yöntemlere bakacağız. seksen dolar değerinde ömürlük ayakkabılardan tarihi bile takip etmeyen zenginlere kadar gerçekten tuhaf şovmenleri tanıyacağız. Milyonerlerin sürekli altın yığınlarında mı yüzüyormuş? Bir daha düşünün. Meğerse devasa kafesleri olan hamsterlar bile bir kağıt havlunun altında köşede uyuyabilirmiş. Gerçekten milyoner yaşam tarzının nasıl göründüğüne bir bakalım. İpucu, şatafatlı bir lüks beklemeyin. Yani sen bir milyoner misin?
So you're a millionaire. Yep.
Evet. Peki, bankada ne kadar paran var?
So how much money do you have in the bank? thirty thousand?
otuz bin. Bahse girerim, garajında egzotik arabalar vardır, değil mi?
I bet you have some exotic cars in your garage though, huh? No, my car is maybe five years old and worth twenty grand.
Hayır, arabam yaklaşık beş yıllık ve yirmi bin değerinde. Tamam ama bu ev milyonlar değerindedir, değil mi?
Okay, but this house, it's gotta be worth millions, right? six hundred thousand.
altı yüz bin. Ayakkabı koleksiyonunu görebilir miyim?
Can I see your shoe collection?
Fetişin olduğunu bilmiyordum.
I didn't know you had a fetish.
Öyle değil, sadece.
I don't, just come on, show me.
Hadi göster ya. Vay, kim tahmin ederdi ki?
Wow, who would have thought? See that pair right there?
Şu çifti görüyor musun?
Mm-hmm. eighty dollars and it's lasted me seven years.
seksen dolar verdim ve bana yedi yıl dayandı.
Okay, but surely your watch is worth...
Tamam ama saatin muhakkak değerlidir.
Well, what the hell's the point of being a millionaire if you're not buying fancy stuff?
Milyoner olup da süslü şeyler almıyorsan ne anlamı var?
If you've been following Imran the Finance Engineer, you know it's all about owning your time.
Imran the Finance Engineer'ı takip ettiyseniz her şeyin doğru zamanı olduğunu biliyorsundur. Bu ne anlama geliyor?
What does that mean? Most people fall into the trap of buying fancy things because they either want to appear rich or they think it'll bring them long-term happiness.
Çoğu insan gösterişli şeyler satın alma tuzağına düşer çünkü ya zengin görünmek isterler ya da bunun onlara uzun vadeli mutluluk getireceğini düşünürler.
Unfortunately, materialism forces you to keep working so you can continue paying for stuff.
Ne yazık ki materyalizm sizi çalışmaya devam etmeye zorlar. Böylece bu şeylere para harcayıp durursun.
Okay, hear me out.
Peki bir dakika, ayak fotoğrafları çekebilir miyim?
Can I take some feet pics?
Yani demek istediğin milyonersin ve elindeki en değerli şey büyük annemden daha yaşlı bir çift ayakkabı mı? Milyon dolarım olsaydı altın bir mama kabı, elmas tasarımlı bir su şişesi ve ipek bir tekerlek alırdım. Zamanını sahiplenmek mi? Dostum ben zamanımı sahipleniyorum. Günde on altı saat uyuyorum. Senin finansal danışmanınla konuşmam gerekiyor. Ya da en azından ayakkabı satıcınla. Hiç kararları çok garip biriyle tanıştınız mı? Ama o kadar zengin ki sanki evrene ekstra şans için rüşvet vermiş. Demek istediğim, bazı hamsterlar herkesin büyük paralar kazanabileceğinin en iyi kanıtıdır. Şimdi bir sonraki hikayeye geçip neden asla yapamazsın diyenlere kulak asmamanız gerektiğini görelim.
I don't ever want somebody telling me again that I can't do what I want to do.
Bana bir daha asla istediğimi yapamayacağımı söyleyen birinin olmasını istemiyorum ve üzerimde başka bir insanın kontrolünü hissetmek istemiyorum.
And I don't want to feel the control of another human on top of me. And so for me, money is freedom.
Bu yüzden benim için para özgürlüktür. Ve bence bu evrene karşı durabilme yeteneğinizdir.
And I think it is really your ability to push back on the universe.
Yani ne kadar çok paranız varsa iradenizi dünyaya o kadar çok dayatırsınız ve ne kadar az paranız varsa size de o kadar dayatılır ve bunu sevmem.
Like the more money you have, the more you get to exert your will on the world. And the less money you have, the more you get exerted upon. And so I didn't like that.
Doğru.
Right. And so that was the moment that I was like, bah, I don't ever want that to happen again.
Ve işte o an bunun tekrar olmasını istemiyorum dediğim andı.
And then the moment where I was like, ooh, I think I can actually do this was when, you know, like, do you remember like the first time you met a really rich person and you were like, they're not that smart?
Sonra ya galiba bunu gerçekten yapabilirim dediğim an geldi. Gerçekten zengin birini görüp ilk defa o kadar da zeki değillermiş dediğin zamanı hatırlıyor musun? Ben de o anlardan birini yaşadım.
Mm. And I had one of those moments where I met,
Bu kişinin nasıl parası var dedirtir.
Like, how's this person have money?
Evet.
yeah, I was like, what, this guy?
Ne yani bu adam mı?
Daha fazla para, daha fazla özgürlük mü demek diyorsun? Eğer bir dağ dolusu çekirdeğim olsaydı bir krallık kurabilirdim ve sonunda abur cubur zamanımı kendim belirleyebilirdim. Ama hey, en azından irademi evrene dayatmak zorunda değilim. Sadece aldığım şeyin tadını çıkarana kadar kafesimi çiğnemeye devam ediyorum. Hiç diğer hamsterlar çok sakin bir şekilde bir sürü tohum kapıyorken büyük bir sırrı kaçırıyormuşsun ve daireler çiziyormuşsun gibi hissediyor musun? Sıradaki kişi o sırrı tamamen biliyor. Milyonlar kazanıyor, hangi gün olduğunu bile bilmiyor ve nasıl oluyorsa hiç vergi ödemiyor. Hadi bu gizemi çözelim. Bir sonraki hedefim için kesinlikle bazı ipuçlarını kullanacağım. Ofisime geldi.
He showed up into my office.
Vergi beyannamesinde o kadar çok sıfır gördüm ki başım döndü.
I saw on his tax return so many zeros, my head was spinning. But what really captivated me was that for someone who was making eight figures net income, that he was paying zero percent in taxes.
Ama beni asıl etkileyen sekiz haneli net gelir elde eden biri için yüzde sıfır vergi ödüyor olmasıydı. Nasıl mı? Anlayamıyordum.
How? And I could not understand it.
Burada on milyon gösteriyorsun kardeşim. Ama sonra vergi yükümlülüğü satırında sıfır yazıyor.
You're showing ten million here, brother. But then on the tax liability line, it's saying zero.
Ve hayatının nasıl gittiğini soruyorum.
And then I ask you, how is your life going?
O da şöyle diyor. Carlton, haftanın hangi gününde olduğumu bile bilmiyorum.
He's like, Carlton, I don't even know what day of the week it is. That busy.
O kadar meşgul mü?
That buddy's that busy.
O kadar meşgul değil ki.
He has not worked.
Çalışmıyor bile.
And it's because he had built such a big real estate portfolio that he was making ten million dollars passively and was paying zero percent in taxes.
Ve bunun sebebi çok büyük bir gayrimenkul portföyü oluşturmuş olması, on milyon dolar pasif gelir elde ediyordu ve sıfır vergi ödüyordu. Ofisimden ayrıldığında çocuklarıyla birlikte San Diego'ya gitti ve haftanın geri kalanını onları sualtı dünyasına götürmekle geçirdi.
When he left my office and went to San Diego with his children and spent the rest of that week taking them to SeaWorld, it was a Tuesday, Chris.
Salı günüydü Chris. Hangi gün olduğunu bile bilmiyordu. Ve buradan şunu çıkarttım.
He didn't know what day it was.
Bu adamı anlalıydım.
And that's what told me I need to understand.
Resmen çılgınca.
Wow. I need to understand real estate, and I need to understand all the tax strategies around real estate, because
Emlak sektörünü anlamam lazım dostum. Gayrimenkuller hakkındaki tüm vergi stratejilerini anlamam gerek. on milyon dolar ve hangi gün olduğunu bile bilmiyor mu? Ben de bazen günleri karıştırıyorum ama benimki keyifli bir yemek komasında olmaktan kaynaklanıyor. Dostum, on milyon doların olup da vergi ödememek gayrimenkulle alakalı olamaz. Bu resmen hayali mülk. Ciddi söylüyorum, ben de istiyorum. İşsizliğin bu kadar başarılı bir kariyer olabileceğini kim düşünürdü ki? Daha fazla bilgi için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz ve unutmayı, hamsterlar güçtür. Hepimiz birimiz, birimiz hepimiz için. Hoşça kalın.